Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doblocu Gökay. Bugün bir arabamız var. iki bin sekiz model Sembol. Bu benim amcamın arabası. Kuzenim de kullanıyor aynı zamanda. Ee, kuzenim de göster kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim. Bu adam bana araba kullanmayı öğreten adam bu arada beyler. Ee, arabanın rutin periyodik bakımı var. Periyodik bakımını yapacağız. Onu da bir çekelim istedik. İşte periyodik bakımdan kastım yağ, yağ filtresi, hava filtresi ve yakıt filtresi arkadaşlar. Arabamızda klima yok. Klima olsaydı klima filtresi de o da hani kirlenme durumuna göre değişiyordu. O da hani iki bakımda bir değişiyor genelde. O yüzden şimdilik üç filtre ve yağ değiştireceğiz. Ee, o aşamalarını çekeceğiz. Arabamız bir beş dizel. Ee, işte o bildiğiniz Clio motoru beyler. Yani araba Sembol iki bin sekiz dizel, az yakar çok kaçar. Ta iki bin sekizde ilk sahibi amcamda. O zamandan bu zamana adam hiç üzmedi. Az yaktı, çok kaçtı. Evet, de keyifli bir araba yani, orta sınıf bir araba.
yüz yetmiş beş bin kilometre.
Büyük bir yüz yetmiş iki bin arabamız. Çok büyük bir hani şeyimiz yok öyle. Hani ekstra bir özelliğimiz falan yok ama yani İstanbul'da kullandık biz bu arabayı. Araba yani dizel. Ha, istediğin yere götürüyor. Çok yakmıyor. Kullanımı basit bir araba. Daha ne gerekebilir? Hani klima olsa daha güzel olabilirdi. Sunroof herkes ister. Ama şimdi hani e, istediğiniz özelliklerde bir arabayı almaya kalksan bir bu araba parası daha ediyor. Bu araba işimizi gören bir araba. Şimdi bakımını yapacağız. Bakımı da basit. O yüzden de biraz da hani avantajlı. Örnek veriyorum. Normal hani biraz daha bir Volkswagen grubu, Ford grubu bir arabamız olsaydı edeceği bakımına gideceğimiz para beş yüz, altı yüz, yedi yüz, hani o da dışarıda servisinde yine fazla giderdi belki de. Bu arabayı şimdi iki yüz üç yüze çözeceğiz. Bunlar iki yüz üç yüz liralık bakımlar. Arabamız hani parçası uygun bir araba. Bak filtreleri her yerde olan bir araba. Onun dışında arabanın tamponlarında çizikler var. Onları boy- boyayacağız. Jant kapaklarımız biraz kırılmış. Jant kapaklarını yenileyeceğiz ki araba bir göstersin kendini. İşte ufak tefek çiziklerimiz var. Onları bir rötuşlayacağız. Arabamız bu arada zır orijinal, bir parça boyalı. Hani abi bir parça boyalı orijinal olur mu? Bir parça boyalı beyler yani şimdi İstanbul'da bu bu kadar hatasız bir araba da kalmaz yani yüz yetmiş beş binde kolay kolay. Ee, bilinçli kullanıcı amcam da kuzenim de iyi şoförler diyeyim. Kaza yapmadılar. Hani onlara da bir kişi geldi vurdu bir parça boyalı olan yere de. Şimdi sanayiye geçiyoruz, bakıma geçiyoruz. Beyler e, parçaları aldık. Geçen bakımda mazot filtresi değişmiş. Mazot filtresini biz e, yirmi binde bir değiştiriyoruz. Çünkü mazotu hep aynı yerden alıyoruz. Shell, Shell'in mazotu. O yüzden hani mazota güvendiğimiz için iki bakımda bir değiştirmeyi tercih ediyoruz. İsteyen tek bakımda da değişebilir. Hani biz ona gerek duymadık. Hep böyle kullandık arabayı. Hava filtremizi şu yağı göstereyim önce. Yağ Elf'in yağı. Renault'un kendi orijinal yağı. Bunu hep bütün Renault'larda bunu tavsiye ederim. Castrol de alınabilir. Castrol de güzel bir yağ. Onun dışında e, şu Renault'un yağ filtresi. Zaten kutusundan Renault kullananlar bilir ya, parçacılar. Bu Renault'un Renault Renault dört Made in Fransa orijinal yağ. E, Bu da Renault'un orijinal hava filtresi. Bu yirmi T L beyler. Şu otuz T L. Yağımız da yetmiş T L. Toplamda yüz yirmi T L para verdik. Ee, işçiliği yetmiş T L. Şimdi yağın eskisi boşaltıldı. Yeni yağ ekleyeceğiz. Filtreler sökülecek. Ondan sonra bakımımız olacak. on bin devir. Kafamız rahat olacak. Arabamız bir beş. İşte altmış beş kübik eski seri olan, daha sağlam olan. Ondan sonra şimdi buradan çıktıktan sonra bir yıkayıp şu çizikleri mesela var. Şunları bir rötuşlayacağız arkadaşlar rötuş boyamızla. İşte jant kapaklarımız eskimiş. Jant kapaklarını değiştireceğiz. Lastiklerimiz biraz eski, bu yaz bitirsin. dört mevsim olarak değiştireceğiz. Yani şimdi bu Renault servisinde de kullanılan parçalar bu beyler. Hani normalde bize şimdiye kadar yüz bine kadar falan hemen hemen Renault servisinde yapılıyordu. Ee, geçen sorduk bu bakım için yedi yüz T L para istendi. Şu anki işte bize maliyeti iki yüz T L. Arada fark var. Yine orijinal parça kullanıyoruz da Renault servisinde de takılacaklar. Bunlar farklı bir şey değil. İşçilik de hemen hemen aynı yani. Şimdi orada da çalışan usta iki el iki ayağı var. Buradaki de iki el iki ayağı var. Yani sanayide yaptırmakta kar var. Arabanın başına durursa, güvenli bir ustam varsa problem değil. Arada beş yüz T L fark var. Burada bu üç tane bakım yapıyor beyler yani aşağı yukarı. Yağ filtresi bir aparatla sökülüyor beyler. Ona yağ filtresine özgü bir aparatı var. O olmasa bile hani bir eski V kayışıyla falan da yapanlar var da sağlıklısı bu yani. Olması gereken bu. Şimdi diğer arkadaş hava filtresini söküyor. Hava filtre kazanını söküyor komple.
Interstellar night space, no one else sees. In the underground world.
Beyler eski yağ filtremiz burada. Bayağı da sıcak bir şey. Zor tutuyorum. Bu da Bosch marka. Önceden Bosch servisinde yapılıyordu şey. Şöyle bir aparatı var. Orijinal aparatı budur. Normalde işte böyle kayışla falan değiştirmeye çalışırlar. Eski V kayışlarıyla. Orijinal aparatı şudur. Şu takılır. Adam akıllı değişir. Şu uzatma cırcır koluyla. Yerinde antifrizim yok. Bu arada böyle bu da antifriz ölçme aparatımız. Çamur.
Antifriz alalım mı usta?
Valla şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anki görüntüye göre bunda antifriz yok. Antifrizin pas sökme özelliği var. Koyduktan sonra muhtelif yere delme olasılığı var.
O zaman koymayalım, önceden kullanılmadığı için.
Ya, aynen öyle. Evet.
Beyler bu arada önceden kullanmadığımız için hani antifriz daha sonra koymak da dedi ustanın dediği gibi delme olasılığı olur. Koymamak daha faydalıdır.
Radyatör patlatıcı. üç yüz beş yüz var.
Yani radyatör patlatma olasılığı olur. Şimdi bir zaman eskidikten sonra artık. Şu hava filtre kazanımızın altına gelen lastiği takmamışlar. Mesela bak bu araba şimdiye kadar hep yetkili serviste. Renault servisi haricinde de boş servise gitti sadece. Bakın şunu ihmal etmişler mesela. Orada uğraşmamış adam. Geçmiş. Şimdi usta bana dedi ki bak kardeşim bu ses yapar, bu ufak bir şey, bunu al değiştirelim. Sanayinin böyle avantajları vardır beyler yani. Şimdi serviste para verirsin kafam rahat olsun dersin ama şunu sana söylemez yani servis. Çünkü muhatabı yok, arabanın başında değilsin. Seni arabanın içine bile sokmuyorlar, arabanın yanına bile sokmuyorlar yani. Bir, bir şey yaptıracağın zaman. Bak burada adam geldi şimdi suyunu koydu, antifrizini kontrol etti. Bunlar önemli şeyler yani, karşında bir muhatap bulabilmek önemli. Boş servise kapıdan arabayı veriyorsun veya Renault servise. Şimdi kötülemiyorum, adamlar işin ehli adamlar, garantili iş yapıyorlar ama arabayı bir daha çıkışta görüyorsun. Ne yapıldı ne yapılmadı bilmiyorsun. Öğrenemiyorsun, merak ediyorsun. Bunlar önemli şimdi ya. Ben arabamın ne yapıldığını merak eden bir insanım. Ne değişti ne değişmedi, nasıl değişti. Adam bir vida sıkarken diş attırıyor. O tık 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 oynamaya başlıyor. Ondan sonra takıyorsun kafana araba. Götürüyorsun, bulamıyorsun da nereden olduğunu ama onu görürsen müdahale edebilirsin o anda. O yüzden sanayide yaptırmak her zaman benim için daha iyidir. Tabii vakti olmayanlar, güvenemeyenler vardır ama yapacak bir şey yok. Beyler demin bahsettiğim lastik bu. beş liralık bir şey ama işte tır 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 ses yapıyor. Bunu serviste söylemezler normalde. İşte sanayinin avantajları. Usta dedi ki bunu tak, sesi olmasın arabanın. Bilmediğimiz bir şey şimdiye kadar. Bunu taktık. Hava filtresi plastik bir şey. Üzerine sallanmasın diye takıyoruz bunu.
Ustamız da yapıyor bu işi.
Ustamız da kral adam ya. Nerede ayarı elli yediden? Ustamız da bu arada Sinoplu beyler. Ayarı hep elli yediden verir. Ustamız Erdal Usta, Balkan Otomotiv, Avcılar Sanayi. Her türlü araç bakımı yapılır. Değil mi usta? Motor, mekanik.
yirmi beşlerin parçası ucuz, yapımı ucuz, işçiliği ucuz, her şey ucuz. Yani ekonomik bir araç.
Herkese tavsiye ederiz.
Yani herkese hitap eden bir araç. Tavsiye ederim.
Bakın beyler, serviste bunları yapmazlar. Ustamız tek tek kontrol ediyor, açık sızdırma yapabilecek bir şey var mı diye.
Serviste bir de sevmediğim şöyle bir özellik var. Abi ben gidiyorum işte bilmem nerenin girişinde arabamı veriyorum. Asıl yapan adama derdimi anlatamıyorum. İletişim kopukluğu var. Ama burada ben abime derdimi anlatıyorum. Diyorum ki abi böyle bir sıkıntım var. Oradan sonra çözülüyor yani işim. Beyler şimdi bakımımız bitti. Ee, arabamız bayağı bir kirli. Şimdi bir yıkayacağız. Ondan sonra rötuş boyamız var. Rötuş boyası yapacağız. Ne güzel araba geliyor karşıdan tam gaz. Yolda yol verelim. Kardeş dik gideceksen de oraya geç. Aferin. Ee, şimdi yıkayacağız arkadaşlar arabayı. Bayağı bir çizikleri var. Ya şimdi arabamız bakımsız bir araba değil de hani arabacı gözünden bakımsız sayılabilecek. Hani şu çizikleri. Mesela şimdi jant kapağı aldım dört tane arabaya. kırk lira beyler jant kapağı. Arabayı gösterir ama yani kırk liralık bir şey. Araba orijinal bir araba ama sanki taksiden çıkma gibi gözüküyor. Hani bu çiziklerden araba hani bakımlı araba ama bakımsız gibi gözüküyor. Sebebi de işte bu çizikler mizikler.
Ne mesela böyle çift yön yapanlar da var.
Evet. Onları karıştırmayalım. Beyler şimdi yıkamadayız. Yıkamamız da e, iki T L'lik bir yıkama. bir T L köpük, bir T L yıka, yani su parası. Normalde çoğu yerde bu kalmadı. O yüzden genelde yoğun oluyor burası. Sanayiye de yakın bir yer. Sanayiye geldikçe uğruyorum. Arabamızın normal bir standart bir kiri var. İşte ufak tefek e, çizik yerleri var. Onları rötuşlayacağız. Mesela şu tamponda işte boya atan yerler var. Şuralar göze biraz daha az hitap ediyor. Şurası mesela dokundurulmuş. Şurayı bir çekeceğiz. Tamponumuza kadar orijinal. Bu arada beyler araba satılık falan değil yani, kimse abi kaça satarsın, şu parayı vereyim bu parayı vereyim. Ee, hani teklif etmesin. Arabamız kullandığımız bir arabamız. Kuzenimin aracı, amcamın aracı aynı zamanda. Arabayı satmıyoruz. Arabamız da zır orijinal. Sadece şu şoför kapısında boya var. Bunun dışında zır orijinal bir araba. Bakın jant kapaklarının zaten bir tanesi yok. Ee, şunun halini görüyorsunuz. Onu da yenisini göstereyim. Yıkadıktan sonra onları da takacağım. Böyle bir jant kapağımız var beyler. Takıldıktan sonra kendine göstereceğim. Göbekleri var. Kelepçelerini takacağım. Bir daha düşmesin diye. Yani jant kapağı kırk liraya aldım bu arada şunu. Ee, jant kapağı arabayı gösteren bir şeydir. Birazdan taktığımda da göreceksiniz. Yani şunun şu hale gelmesi için böyle kaç senedir bu kapak böyle? Ne zaman değiştirdin en son?
Valla üç dört senedir böyle duruyor işte.
Yani ortalama dört sene önce değiştirmiş kapak. dört sene bu hale gelir yani, kırk liralık kapak yani. kırk elli liraya hallolacak şeyler. Beyler bunlar bu kadar takmamak lazım. Araba çizilir mi? Çizilir. Rötuş boyasıyla hallolur. Rötuş boyasının kutusu on T L.
Yıkama iki T L. Şimdi arabayı yıkayacağız. Bakımını da yaptık. Araba şehir dışına gidecek. Kafamız rahat olsun diye her şey. Şimdi arabayı yıkayacağız, geçecek.
Ya aslında bu araba bu araba temiz bir araba, çok temiz bir araba. Dediği gibi sadece burasında boya var. Ama kozmetiğine önem verilmeyen bir araba. Yani babam altmış yaşında birisi olarak mesela şunu örnek veriyorum. Bu mesela böyle çatallanmıştı. Babam gitmiş orası öyle gözüküyor diye tak kırmış atmış yani. O yüzden hani dışına çok önem verilmeyen araba.
Bizim, bizim ailede
Ben de genç olduğum için sadece kullanıyorum arabayı.
bizim ailede her zaman iç güzelliğe önem verilir beyler yani. Her zaman iç güzellik önemlidir. Yani arabanın hani bizim ayağımızı yerden kesmesi önemlidir. Arabamıza bakımını yaparız. Hiçbir zaman bakımsız kalmaz ama işte dediğim gibi böyle yıkaması, rötuş boyası falan öyle şeylere önem vermeyiz genelde. Benim rahmetli peder de çok önem vermezdi. Ben meraklı olduğum için öğrendim. Biraz daha böyle e, peşinden gidiyorum böyle şeylere. Şimdi dedim kuzene böyle böyle sizin arabayı dedim geçen gördüm ilk defa. Hani şey yapalım. Şu mesela çiziklerini falan giderelim. Birazdan halletmiş olacağız. Son halinde göreceksiniz. Beyler arabayı yıkarken öğrendiğim bir şey var. Ee, hep arkadan öne yıkarlar yıkamacılar. Nedenini bilmiyorum ama hani ön camdaki şey attılar tavanı. Ondan sonra yukarıdan aşağıya başlarlar. Ee, böyle arkasından başlamak daha avantajlı olur. Aklınızda olsun. Beyler sanayiden e, işimizi bitirdik. Bakımımızı yaptık, çıktık. Arabamızı da bir güzel yıkadık. Jant kapaklarımızı söktük. Yenilerini takacağız ya. Yıkama bayağı güneşli olduğu için çok da terledik. E, bunu kapının önünde gölgede güzel bir yerde yapalım. Rötuş boyamızda işte fırçamızı almayı unutmuşuz maalesef. E, fırçamız da arabada, Albia'da kaldı. E, onun rötuşunu yapacağız. Jant kapaklarımızı takacağız.
Ee, araba biraz daha görüntü olarak fark edecek. Mesela şu an bakımdan çıktık. Arabanın ses olarak fark ediyor insan. Dizel arabada ses olarak biraz daha rahatlama var. Onları hallettikten sonra arabanın dış görünümü de bayağı fark edecek. Yani bunlar elli yüz liralık işler beyler, hallolmayacak bir şey değil. Bakımı yaptırdık, iki yüz T L tuttu işçiliğiyle beraber.
iki yüz liralık işlere.
Ee, kırk T L'ye kapak aldım. Onun dışında mesela motor bölümü bayağı bir e, kirli. Onun için bir balata spreyi aldım. Onu da temizleyeceğiz. Ondan sonra rötuş boyasını yapacağız. Jant kapaklarımızı takacağız. Toplam neye mal oldu? Jant kapağıyla balata spreyi elli T L, balata spreyi on T L. Rötuş boyam zaten vardı benim Albe'ye aldığım. Onu kullanacağım. Ya onun dışında bir masraf yok. iki yüz elli T L'ye arabamız cincik gibi olacak yani. Beyler şimdi şuramızda bir çizik var. Bu da hani Albe'de kullandığımız cifimizi hatırlarsanız. Pasta da aynı görevi görür de cif de çıkarır yani. Beyaz arabada sıkıntı olmaz. Evet, video çekmememin sebebi kapıda şu çocuktur ya. Bağırmasıdır yani. Şöyle süngerin tersiyle bastırarak, yani bu boyası atmış değil. Bazı yerlerin boyası atmış ama oraları da rötuşla boyayacağız. Mesela şuranın boyası atmış, şu çıkmayan yerler. Orası çizik. Şöyle süngerin şeyle temizledim. Oralar çizik beyler, oraları rötuşlayacağız. Mesela şurada da var, farklı bir şey geçmiş farın üstüne. Ya bu şey de olur, boyacı keçesiyle falan da olur yani. Yani süngeri, sünger basit, herkesin ulaşabileceği bir şey. Bak baba, boncuk gibi oldu. Şimdi buraya güzel bir bezle sileceğiz, tertemiz olacak. Şu çizik kısımları da rötuş yapacağım. Mesela şurada da var. Şu siyahlar fazla gözükenler boyası atmış. Yakından daha belli. Şu cifimizden biraz daha alalım. Kremli cif aldım bilerek. Hani iki türlü cif varmış herhalde. Bu biraz daha az çizer yani. Çizme değil de hani yine o kadar da tampon önemli değil de. Bak. Gördün mü baba jilet? Şunlar çizik mesela, siyahlar. Onları da rötuşla boyayacağız. Komple şimdi arabaya. Ee, bakın şurada da var bir tane. Onu da göstereyim. Bak. Şunlar da bunda çıkacak şeyler. Çiziklerin tamamını buna uygulayacağım. Bak baba jilet. Jilet. Araba sıfırlandı ya. Tam oraları da boyayacağız. Boyayı da göstereyim şöyle. Albiye'de kullandığım boya. Şu fırçam. Fırça, sulu boya fırçası. Tornavida ucunda koydum üzeri kapağını zor açıyoruz. Şu şeyde akmasını da yaptık. Tinerimiz fırçamızı yıkamak için az bir şey de boya katılaşıyor diye onun içine atıyoruz. Az bir şey yeter tiner. Jant kapaklarımız yok. Jant kapaklarını finalde takacağız. Onları da birazdan göstereceğim.
Beyler bu gördüğünüz işte daha önce de Alvia'da da kullandığım işte başka ne araba var. Doblo'da mesela Doblo'nun renginde yaptım. Şu rötuş boyası. Bunu bu yüzden on T L'ye yaptırıyoruz şöyle yüz gram bir şey. Çiziklerde kullanmak için. Boya, sulu boya fırçası. Rötuşçuda da satılıyor. Şu çizik var ya şimdi canımızı çok sıkan hani. Bak baba. O. Yani mükemmel bir görüntü değil de yani daha az can sıkan, daha az görüntü sağlayan. Bunu galericilerin tamamı da bilir yani şu olayı. Şöyle bir seferde çekelim. Boyayı bilerek koyu kullanıyorum normalde, hani durdukça koyulaşır. Tinerle açarsın ama ben bilerek koyu kullanıyorum. Daha kalıcı olsun diye, akmasın diye. Araba boyası olduğu için kolay kolay da akmaz. Öyle yani normal bildiğimiz yağlı boya değil beyler bu. Böyle. Bu tamponu komple yapacağız işte şuraları. Mesela şurayı silmemişiz. Şurası cifle çıkacak bir yer. Hani şu, şu muhabbet var ya beyler, tırnak giriyor mu? Tırnak giriyorsa boya atmıştır. Şuna tırnak girmiyor. Bu çizik. Yani bu çıkar. Muhabbet bu. Arabada şimdi var. Araba kaç yaşında? iki bin sekiz model. İşte on iki yaşında araba. on iki yaşındaki arabada İstanbul'da boyasız bir arabada bu kadar şeyler olur. Tamponu zaten değişsen de boyatsan da tamponu ekspertizler saymıyor. Bunu komple yapacağız şimdi. Mesela şuraları da şöyle ufak bir şey yapacağız. Beyler genel hani en kötü yer, hani genelde çizikler vardı da ön, ön arka tamponda. Şu tamponun şurası kötüydü. Niye? Bunu işte yanaşırken sağa sola takmışız zamanında. Tabii dediğim gibi iki bin sekiz araba. Yani şu rötuş bayağı da güzel gösterdi. Beyaz arabada özellikle daha da az belli oluyor. on numara bir görüntüsü oldu. Yani bunu on liralık rötuş boyası, beş liralık fırça. Baba görüntü bitti gitti yani. Şimdi komple tampon almak, değiştirmek, boyatmak uzun bir işlem, gerek de yok. İsteyen tabii daha temiz de olur oluyor da orijinal tampon baba, tamponumuz da değişmedi. Şimdi arabaya jant kapağı takacağız. Ee, jant kapaklarımızı sökmüştük yıkamada. Jant kapağı işte bu yeni kasa sembollerin kapaklarından. Şurada göbeği var, hemen onu da göstereyim kısa bir. Bak abi şunun dört tane kapağın dört tane de göbeği var. Şunu şöyle güzel tık diye oturttuk. Öyle on numara bir görüntü olacak. Bir tanesini de takayım, örnek olarak göstereyim. Nasıl takacağız? Şu içinde teli var zaten. Teli olduğu için tık diye oturacak. Biz yine de bir kelepçesini takacağız. Beyler bak şurada bir sibop kapağı yeri var. Sibop kapağı yerini şöyle içinden geçiriyorum telin. Tırnaklarını da oturtuyorum.
Tüm tırnakları oturacak ki telli olduğu için zor oturur. Hani normalde de çıkmaz telli de biz yine de güvenlik amacıyla klipsini de takacağız. Hah, jilet. Bu arabaya var ya şu iki bin lira değer kazandırıyor ya. Arabayı çok fark ediyor. Hani bir kırık jant kapağıyla dolaşmak var, bir şöyle jilet gibi jant kapağıyla dolaşmak var. Hemen bir tane klipsini atayım onunla. Biz güvenlik önün olsun diye iki tane aldık işte şeyciden. Deliklerden geçiriyorum. İşin püf noktası şurada. Geçirmeden önce ucunu büküyorum ki kolay geçsin. Şuradan beyler geçirdim. Şöyle baba jilet gibi oldu. Şunları da keseceğiz. Bir tane daha atacağım. İki tane klipsle on numara olacak şimdi. Şunu da şöyle tam karşısına atayım ki kapak fazla sallanmasın. Ucunu güzel bükmem lazım. Kolay geçsin beyler. Ve püf noktası burada. Şimdi bu ses de yapmaz, sallanmaz da. Normalde de telli olduğu için sallanmaz da. İşte güvenlik olsun diye.
To come alive. Life is waiting on the other side. Follow me to the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me to the underground. Follow me, follow me to the underground.
Beyler arabanın işi bitti. Hani çok büyük de bir işlem değildi. Ne kadar maliyeti var? İşte e, yüz otuz liraya bakım parçalarını aldık. yetmiş T L işçilik verdik. iki yüz T L sanayide harcadık. Zaten benim elimde olan on T L rotuş boyası vardı. Hani onu da sayarsak iki yüz on T L. kırk T L kapaklara verdim. E, motoru yıkama kısmını çekmedim. Çekemedim. on T L'de onun için balata spreyi almıştım. O kısmı da hani yaptım. E, neden çekemedim? Mahalle arasındayız beyler. Şu an arabanın içinde kapanış yapmak zorunda kaldım. Hani olmuyor mahalle arasında. Arabayı modifiye etmedik. Arabayı baştan yaratmadık. Arabayı komple hani bir para harcamadık. Arabayı olması gereken rutuş, rutun, rutin bakımını yaptık. Periyodik bakımını yaptık. Ee, işte ufak tefek çizik yerlerini boyadık. Jant kapağını değiştirdik güzel gözüksün diye. Bunları yaptık yani. Hani kuzenimin de büyük bir beklentisi yok arabadan. Araba hani normal kullanacağı bir araba. Öyle bir modifiyelik bir amana jant takalım, basalım, body kit yapalım gibi bir şey değil bizim düşüncemiz. Normal kullandığımız bir araba. Olması gerektiği gibi yaptık. Olması gerektiği duruma getirdik arabayı tekrar.
Yani benim açımdan gayet güzel oldu.
İnşallah beğenirsiniz.
Elinize sağlık. Her şey.
Kuzenimin adı Gürhan Özışık. Takip etmek isteyenler, direksiyon hocamdır bu arada. Yani bana araba kullanmayı öğreten, hani araba konusunda o da benim gibi heveslidir. Ee, ama böyle şeylerle çok fazla ilgisi yoktur, meraklıdır ama işte o da hani yapmış olduk beraber. O da birkaç bir şey görmüş, öğrenmiş oldu benim sayemde. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.